Arkadaşlar merhaba. Şimdi iki tane özel setimiz var. Bir tık da ücretini farklı yatırdı. Hatice Nalçakar Adana'ya gidecek. Renan Hanım annesine alıyor bunu. Annesi çok seviyormuş sukulentleri. Özel türler olsun dedi. Ondan sonra yavaş yavaş sökelim arkadaşlar. Arkadaşlar çok ıslak olduğu için kimini elimle söküyorum. Kimini şeyle, <laughs> cımbızla, nasıl uygun olursa. Bugün hava güzel ama gene haritalar şey gösteriyor. Yağışlı. Şöyle pignos koydum bir tane de. Ondan sonra ben de sökebildiğim kadar sökeceğim. İçeri taşıyacağım arkadaşlar. İçeri taşıyorum. Yere bir tane sofra bezi seriyorum güzel. Büyük. Onları önce köklerini güzel kurutuyorum. Sonra kargoya çıkartıyorum. Kargo bekleyen arkadaşlar var. Ücretleri yatırıldı. Ben de rahatsız oluyorum. Şöyle kocaman bir kız koydum ona. Ücret, ay yaprağını kırdım. Ücret de yatırılınca ben de tedirgin oluyorum. Hani herkesin bir an önce gitsin istiyorum. Ama benim elimde değil. Benim elimde değil. Şöyle özel bir kısım var burada. Onu verelim. Bugün çekebildiğim kadar çekeceğim. Sonra sırayla günde 2-3 video şeklinde yayınlayacağım. Bir videom yüklendi demin. Sırayla günlük 2-3 şöyle tırnaklı bir kız var burada. Onu verelim. Günlük 2-3 video yayınlayalım ki kargolarımızı kurutup kurutup çıkartalım. Şöyle güzel bir kız koydum ona. Böyle yani. <clears throat> Böyle şurada tırnaklı bir kızım var. Bakalım. Bayağı işim var. Eğer demirciyle anlaşabilirsek bir pergola gibi kapının önüne taşımaktan vazgeçtik çünkü çok maliyetli olacaktı hem de zahmetli. O maliyeti dedik kapının önüne yapalım. Daha az zahmetli olsun bizim için. Hani kendi yerimiz değil ki taşısak, bir daha geri taşıyacağım onları. Şurada bir elegans var. Şöyle. Evet, kocaman bir kız. Evet. Mümkün olduğunca büyükleri vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şu kızı da verelim. Oynadı yerinden. Ki bu minnaklarımız büyüsün. Hedefimiz bu. Evet.
Şurada bir kız gördüm. Purple Delight. Özel bir kız. Şurada özel tırnaklı bir kız gördüm. Şöyle netledim mi bilmiyorum. Karadeniz'in de böyle bir sıkıntısı var işte arkadaşlar. Yağmur yağmur. Yağmur yağmur. Şu kızı vereceğim. Magic Red arkadaşlar. Evet. Güzel kocaman bir Magic Red. Evet. Şu kızı alalım. Alabilirsem. Evet. Şöyle bir kız. Şurada ne var? Şurada daha büyüğü var onun. Heh, güneş de şimdi bu tarafa döndü. Bir o tarafa bir bu tarafa. Dur kızım. Düşme. Şurada bir tane büyük bir Markus var. Onu alalım. Evet. Şimdi sipariş verenler de şeyle bekliyor heyecanla videolarını. Ben de yollamak istiyorum da benim belimi büken şey oluyor yağmur. Evet. Yağmur oluyor maalesef. Gel bakalım. Demet Akalın. Demin de video çekiyordum. Arkadaşım arayınca kapandı. Çalınca telefon. Ay. Dokunmaya gelmiyorlar. Dokunmaya gelmiyor. Bu kızı alalım buradan. Şu. Gel kızım gel gel gel. Oba. Evet. Güzel bir firet. Büyük. Büyük bir firet. Seni alabilir miyim? Evet.
Düşürdüm. Güzel bir kız. Güzel ve özel. Evet. Şöyle bir kız. Dediğim gibi esirgemiyorum da yağmur da hani böyle sağlıklı bitki sökmeye çalışıyorum. Su gibiler, su. O kadar tazelendiler. Şu kızı alalım. Nereye gösteriyorum? Evet. Siz de burada. Büyüyün kızlar. Ay. Niye kırdım acaba? Ayağımın altından çekilin. Çekilin kızlar. Şöyle. Şu kızımızı verelim. Evet. Şu kızımızı verelim. Evet. Evet, bu troplu bir tür. Bunu verelim. Evet. Şunu verelim. Şöyle çok güzel bir kanlanan kız. Büyük büyük vermeye çalışıyorum ki ama yer açılsın. Ama bu çiftli. Veremem. Bölmek lazım. Evet, şunu verelim.
Şöyle. Şöyle Red Lantern verelim. Şöyle koydum. Her yerim çamur. Şurada bir kız var, onu verelim. Sen şöyle dur. Evet. Koydum. Başka. Şu alındı, bu alındı. Yanlışlıkla sökmeyeyim. Şu tırnaklı kızı verelim. Evet. Şöyle kocaman. Kocaman kocaman. Şöyle kocaman bir kızım var. Bu da özel. Özel set arkadaşlar bu. Şu kızımızı verelim. Özel kızımız. Şu. Şöyle yapalım. Biraz da düzelteyim. Dur kızım burada. Şu kızımızı verelim. Evet. Şöyle. Arze Sugar dedikleri verdik. Yaprak döktü bakın. Evet. Ne yapalım? Bu yapraklardan olursa olur, olmazsa olmaz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şu aprikotu vermek istiyorum. Verigata aprikot. Düzünü bulabilirsem düzünden de koyacağım. Düz aprikot. Seni de alalım kızım. Şöyle. Gosti arkadaşlar.
Evet. Bak yapraklar düşmüş, bebek vermiş. Yerim onları ben. Durun bu da siz. Durun da büyüyün. Evet. Beyaz dedikleri tür. Ondan da koyalım. Başka. Şunlardan koydum. Gel bakalım. Şurada bir tane pembe pollux gördüm. Hadi kızım. Evet şöyle. Şundan istiyordum, var şurada. Alabileceğim mi ama? Evet aldım. Şu. Şöyle. Evet. Evet. Şurada özel bir kısım var. Kaliforniyalı Sunset. Koyalım. Şurada aprikotun yüzü var. Koydum. Peş peşe söküyorum arkadaşlar videoları. Kurutacağız, yollayacağız Allah nasip ederse.
Evet, şurada özel bir kızımız var. Koyalım. Var. Evet, şundan arıyordum. Harry Watson. Evet. Ay ne köklü. Köklü. Evet. Şurada bir kız var. Aldım. Evet. Elegans koyduk. Başka? Bundan koyduk. Yağmur. Bundan da koydum. Evet. Şu kızı verelim. Altında türler kalmış. Evet, şöyle yerine koyalım. Şu da köklenmiş. Onu da verelim. Evet. Evet, şurada bir kısım kalmış. Şundan da koyalım. Bir kız. Evet. Bunlar ufak. Genelde büyük koyuyorum ya. Şu aynuyumdan da vereyim sana ya. Güzel bir aynuyum bu. Özel bir kız. Evet. Video çekiyorum anne. Tamam, koy öyle, ben alırım. Ah, şu aynayımdan da vereyim canım. Hatice Hanımcığım, kızınız aldı bunları size. Sağlıkla büyütün. Özel sette arkadaşlar. Çift setti. Artı fazladan da ücreti vardı. Ona göre yatırdılar. Eksiği gediği varsa izlediklerinde dile getirirler. Ona göre koymaya çalışırım. Elimden geldiğince. Şöyle bir kız daha koyalım ona.
Evet. Arkadaşlar bana ulaşmak isterseniz 0531 797 56 86 cep numaram. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan ulaşmak isterseniz Semiha Akbulut 55, oradan da ulaşabilirsiniz. Özel setlerimiz 20 tane artı bir tane de hediye koyuyorum. 850 TL. Klasik setlerimiz 40 tür koyuyorum arkadaşlar. Üzerine de hediyeler koyuyorum. Bayağı koyuyorum. 70-80 tane de oluyor yani. Mümkün olduğunca büyüklerinden vermeye çalışıyorum. Bitkiler çok büyüdüler. Büyüklerini verelim ki yerine şeyler açılsın. Yer açılsın, küçükleri büyüsün. O yüzden valla siparişleri verenler bu dönem karlılar. Gerçi ben her zaman bol koyuyorum. Videolarımı izlerseniz görürsünüz zaten arkadaşlar. Esirgemiyorum kimseden bir şey. Sonuçta büyütüyoruz Allah'a çok şükür. Herkes mutlu olsun diye elimden geldiğince verebildiğim kadar veriyorum. Bir yandan da gözlüyorum acaba vermediğim, veremediğim, verebileceğim bir şeyler var mı diye. Eğer hani kargo yaparken de ben aklıma geliyor, gene ekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Kargo size ait, yurt içi kargo ile çalışıyorum. Karşı ödemeli en ufak ayakkabı kutumuz orta büyüklükte. 140 liradan başlıyor. Gideceği yerin uzaklığı ve kargonun boyutuna göre de fiyatları firma belirliyor. Yani bizlik bir şey yok. Bu şekilde bakıyorum da hani başka ne verebilirim diye. Şurada tırnaklı bir kız gördüm. Onu da vereceğim ona. Kimsenin hakkı bende kalsın istemiyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince her türden koymaya çalışıyorum. Ücretlerini ben bildiğim için hani kimsenin hakkı bana geçmesin. Evet, böyle kocaman bir tepsimiz oldu. Hatice Hanımcığım, sağlıkla büyütün bitkilerinizi. İnşallah mutlu olursunuz geldiklerinde. Şu kızdan da bir tane koyalım. Evet. Gözüme takılandan koyuyorum. Evet. Şundan da vermek istiyorum. Evet. Özel kızlarımızdı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.